E, bu Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge diye bir adam var. Bu adam ne diyor biliyor musunuz? Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bazı ülkelerde sonbahar ve kış aylarında bu e, bu salgının zorlayıcı bir hale gelebilmesi mümkün dedi. Dolayısıyla bu adamlar daha deprem ve tsunami silahlarını kullanmadı. Bu adamlar şimdi daha iklim silahlarını henüz kullanmadı. İklim silahlarını devreye soktuklarında bir milyar insanı yerinden göç edecek hikayeler bulacaklar. Değil, devam. Yunanistan Savaşı bile belli bir plan dahilinde devreye sokulabilir. Türkiye'de önümüzdeki yıl seçim olacak. Ya olmayacaksa? Yani dolayısıyla neyin ne olduğu değil, neyin neden olduğu, hangi eller tarafından tetiklendiğine iyi bakarsak arkasındaki e, şeytani planı görebiliriz.
Aslında bu maske büyük planın sadece küçük bir parçası.
Susturulma tarafı. Bu maske büyük planın insanları bu süreçte süs ve o krala, sus ve o krala boyun eğ tarafı. Sercan Bey, e, insanların hep hafife aldığı bir durum var. Bilgi, bilgi. Bilgi insanda kalıcı değişiklik sağlar. Bizim insanımız, dünya halkları gerçekten televizyonlarla ve ekranlarla ve sosyal medyayla aptal edildiği için uyanamıyor ve yeniliyor. Dolayısıyla bütün küresel çetenin üçüncü Dünya Savaşı'nı başlattığı bu malzemenin, yani bu kaosun mayası, çimentosu, demiri, betonu, aklınıza ne geliyorsa hepsi yalandır. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans